Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla yerlerimizi aldık. Tekrar hoş geldiniz Uğur Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aha. <laughs> Boğuluyor muydunuz?
Biraz içime kaçtı.
<laughs> İçinize kaçtı. Biraz da yüksek rica edeceğiz çünkü duymazlar rejiden. Mahvoluruz. Neler yapıyorsunuz?
Ben bir fabrikada üretim elemanı olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Harika. Kelimelerle aranız nasıl?
İdare eder. Evde yani eşimle beraber yarışıyorduk. Ama hep sonuncu oluyorum tabii.
Fena gitmiyordu. <laughs>
Eşim daha iyiydi benden.
Eşiniz de yarışır belki bir gün.
Ya kısmet.
Kısmet.
Aynen.
Harika. Heyecanlı mısınız siz?
Evet.
Çok. Peki bir puan hedefiniz var mıydı?
Yok yani puanla alakalı bir şey diyemeyeceğim çünkü çok çıtayı yükselttiler.
Bakacağız ya, yavaş yavaş yaparız bir şeyler. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Siz bayılmadan.
Evet.
Dil altı ister misiniz?
Fena yok, teşekkür ederim.
<laughs> Peki hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yok olmuş, elden çıkmış, mahvolmuş anlamına gelen bir sıfat.
Eski.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Evet. Aa, mallar nokta nokta olmuş ya.
Ziya. Yok.
Evet, onu da harfleri değiştireceksiniz.
Zayi.
Zahi doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemiz İtalyanca kökenliymiş. Bakalım nasıl sorduk. Şişe gibi dar delikleri tıkamaya yarayan mantar, cam, tahta veya plastikten tıkaç.
Tıpa.
Tıpa doğru cevap. Arapça kökenli bir sıfat soruyoruz şimdi. Buyursunlar. Hoşa gider bir biçimde konuşan ve davranan.
Zarif.
Zarif doğru cevap. Şimdi hayvanlar aleminden bir kelime soracağız. Soralım. Afrika'nın dağlık bölgelerinde sürüler halinde yaşayan uzun ve kısa kuyruklu türleri olan maymun cinsi. Bir maymun cinsi söyleyin.
Mamut.
Başka? En çok böyle biriyle dalga geçerken söylenir. Ay yok.
Goril.
<laughs> Hani komiklik yapan birine denir.
Harf alayım, şu an heyecandan hiç aklıma gelmedi.
Harf verelim. Harf verelim. Ş.
Şebek.
Şebek doğru cevap. Şimdi Uğur Bey, siz aklınıza kimi getirdiniz? Dalga geçerken goril dediğiniz. Onu çok merak <laughs> ediyorum şu an.
Ya şu an onu söyleyemem.
<laughs> Ama biri geldi aklınıza.
Evet, aklıma. Evet geldi.
Allah, o kendini bilecek zaten. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sorduk. Taş kırma, duvar kırma, kazık çakma gibi işlerde kullanılan iri ve ağır çekiç.
Balyoz.
Balyoz doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli bir kelime daha sormaya karar vermiş editör. Bakalım nasıl sormuş. Bırakılmış, terk edilmiş, kullanılmayan.
Harabe.
Değil.
Ve başka bir şey diyoruz ona.
Harf alayım.
Harf verelim. Nokta nokta bina.
Metruk.
Ne?
Metruk.
Evet. Metruk doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük gelsin bakalım. Bilgisayara bir işlemi yaptırmak için yazılan komutlar dizisi.
Harf alayım.
Buyurun. Basit düşünün. Bilgisayara bir işlemi yaptırmak için yazılan komutlar dizisi. Yani bunun şeyi var, okulu var. Bilgisayar, bunu kim bu komutlar dizisini kim yazıyor?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alan yazar.
Aklıma hiç gelmedi çünkü. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik.
Aklıma hiç aklıma gelmedi.
Heh.
Oh.
Siz şimdi neredesiniz? Şu an neredesiniz?
Yayındayım.
Bu bir ne?
Program.
Program doğru cevap. Şimdi yarışmanın ortasındayız Uğur Bey. 3100 puanımız var.
Süren biraz sıkıntı.
1 dakika 47 saniye. Evet, yani sıkıntı gibi ama çözülür, çözülmez değil. Alabileceğinizde 3 tane harf var. Evet. O 3 harfi de alırsanız 19 saniye arttırmanız gerekecek. 2 harfimiz var ve sonsuza kadar yarışabiliriz diye de düşünebiliriz.
Tamam.
Sonsuz dediğim de 1.47 yani. Fena durumda değiliz bana sorarsanız. İnşallah böyle devam eder. Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Türkçe kökenli ama yapım eki almış. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Bireyin karşılaştığı karışık ve sorunlu durumlar karşısında belirlediği tutum.
Bir harf alayım ben.
Buyurun. Bireyin karşılaştığı karışık ve sorunlu durumlar karşısında belirlediği tutum.
Yani
Böyle o tarafa doğru, yani iki fikir var, bir tarafa doğru gibi bir şey.
yönelmek. Yönelti.
İşte ha öyle bir şey. Durdurun, uydurun isterseniz. Son ne dediniz?
Yönelti.
Ha, o son heceyi değiştireceksiniz. Yönelti denmez ya. Bu benim yöneltim demez kimse. Yani değil, mastar değil sondaki.
Yönelme.
İsim yapın onu.
İsim yönel.
Bu sizin olsa ne olur? Öyle düşünün. <laughs> Verdiğim ipucuna bak.
Kaldım şu an.
Aidiyet eki gibi düşünün sonu. No.
Yönelgi.
Değil.
Yönelti. Yönel.
Şimdi bu sizin olsa buna ne dersiniz? Benim
Hiç gelmedi.
yönelim olacaktı Uğur Bey. Gerçekten.
Hiç olmayacak yerde patladık ama sorun değil. Yani tadını çıkaracağız bundan sonra.
Tadını çıkaracağız artık.
Süremiz de uygun. İstediğimiz kadar da harf alabiliriz. Rahat rahat yarışmayı sonuna kadar soruları görerek devam edeceğiz gibi görünüyor. Efendim 8 harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük soracağız.
Tamam.
Gelsin bakalım. Birbirlerine isteklerini kabul ettirmek için iki taraf arasında yapılan zorlu çaba.
Anlaşma.
Değil.
Harf alayım.
Zorlu çaba. Harf verdik. Böyle biz aramızda değil gibi bir şey
Münakaşa. Münazere.
değil.
Harf alayım.
Bir harf.
Zaten alayım.
Evet. Yarışıyormuşuz gibi düşünün.
Mücadele.
Mücadele doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Yapım eki almış bir sözcük soruyoruz yine. Gelsin bakalım. Kolay ve çabuk gücenen kişiler için kullanılan mecaz.
Harf alayım.
Harf verdik. G.
Harf alayım.
Harf verdik. I.
Kolay ve çabuk gücenen kişiler.
Gücenen kişi, evet. Ben size gücendim demem. Heh. Heh.
Kırılgan.
Kırılgan doğru cevap. 9 harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bir işi yapacağını kesinlikle bildirmek.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Tamam. Ben durdurun, süre gidiyor. Bileceksiniz çünkü.
Görevlendirmek.
Yok yok. İki kelime bu. Birine bana diyorsunuz ki ben işte şunu şunu yapacağım. Ama bunu kesinlikle yapacağınızı beni inandırmak için bana ne dersiniz? Ben size emin değilsem bak bana nokta nokta. Sizden bir şeyin garantisini isterim ben. Siz de lafla bir şey söylersiniz.
Hiç gelmiyor aklıma.
Peki nişanlanmadan önce ne bir şey var? Hani evlenmeden önce, nişandan önce bir de böyle bir iste.
Söz.
Heh.
Söz vermek.
Söz vermek doğru cevap. Artık nereden ne anlatacağımı şaşırdım. <laughs> Şimdi efendim yine 9'a 3 tane sorumuz var. Soru başına 3 saniyeniz var. Harf alıp basın bence. Bileceğiz, merak etmeyin. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. İkinci kelimemiz bir edat. Gelsin bakalım.
Harf alayım.
Tatlılığı ve sevimliliğiyle herkesin gönlünü kazanan kişiler için kullanılan deyim. Ay nokta nokta insan.
Şirin.
Tatlı.
Şirin.
Efendim tatlı.
Tatlı.
Tatlı ne?
Tatlı. Şeker.
Heh.
Şeker gibi.
Şeker gibi doğru cevap.
10 harflilerdeyiz. Aynısından yapacağız. İki kelimeden oluşan bir sıfat. Gelsin bakalım. Halk ağzında çok konuşan insanlar için kullanılan bir mecaz.
Harf alayım.
Tarkan'ın şarkısı var.
Dudu dilli. Yok.
Yok. Tarkan'ın şarkısında geçiyor.
Dilli dudak. Dilli.
Evet. Hakemler kullanır.
Dilli düdük.
Dilli düdük. Doğru cevap. Dilli dudak enteresan oldu. <laughs> Uğur Bey aklınızdan ne geçiyor hiç bilmiyorum ama <laughs> o değildi. Efendim 10 harfli son aradığımız cevap. Fransızca kökenli turizmden geliyor. Denizcilikle ilginiz var mı?
Sadece yüzüyorum.
Sadece yüzüyorsunuz.
<laughs> Başka bir şey yok.
Tamam. Çünkü ben de şimdi bu ona biz bunu demiyoruz ki gemi diyoruz. Gelsin soru.
Harf alayım.
Konaklama, yemek ve eğlence olanakları sunan büyük turistik gezi gemisi.
Harf alayım. Harf alayım.
Konaklama, yemek ve eğlence olanakları sunan büyük turistik gezi gemisi. Bu şimdi şey yok değil.
Kravarten gibi bir şey mi bu? Yok.
Ceketler vardır. Mesela böyle değil de böyle şuraya iliklediğimiz ceketlere bir şey deriz.
Kravat. Oh, bende hiç yok.
Sizde yok.
Evet.
Şeyde savaş gemileri vardır. Onların yani en büyükleri değil bir küçüklerine bir şey denir.
Kruvazör.
Ha bu da bunu da
Kruvazör. Krovatör.
ben bunu nasıl anlatayım ki beyefendiye?
Değil mi?
Kuruvazörü doğru bildiniz. Bunun sonu biraz daha yayvan.
Kruvazör.
<laughs> Kruvaziyer.
Aa, hiç bilemezdim. Yani.
Ben de bilemezdim açıkçası. Benim de hiç bilebilmem mümkün değildi.
Evet.
Yani stüdyodaki arkadaşlarımız da zaten kıyamadılar. Neredeyse üzgün alkışı vurmuyorlardı. Uğur Bey 5400 puan aldınız. Ama bana sorarsanız çok iyi yarıştınız.
Teşekkür ederim.
O başta ilk yanıldığımız yerde yanılmasak bu kruvaziyeri bir şekilde harfler marfler bilecektik bence.
Aynen belki.
Ayaklarınıza sağlık. Belki yine karşılaşırız.
Çok teşekkür ederim. İnşallah çok teşekkür ederim.
Çok memnun olduk. Hanımlar beyler Uğur Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve gün birincimiz Zeynep Hanım'ı yanımıza alıyoruz.